Arkadaşlar merhabalar. Öyküleyici metinler, anlatmaya bağlı edebi metinlerde kaldık. Anlatmaya bağlı edebi metinlerin türleri konusu bugün başlayacağımız konu değerli arkadaşlar. Öncelikli olarak romandan başlayalım. Romanı tanımlarken yaşanmış ya da yaşanması mümkün olay veya durumların kişi, yer ve zamana bağlı olarak okuyucuda heyecan ve zevk uyandıracak şekilde anlatıldığı uzun edebi tür diyoruz arkadaşlar. Bu romanın geleneksel, klasik tanımı olarak değerlendiriliyor, çıkıyor karşımıza. Şimdi romanda olay, kişiler, yer yani çevre, zaman gibi unsurlarla birleştirilerek anlatılıyor. Bu bakımdan olay örgüsü dediğimiz zaman arkadaşlar yer, zaman ve kişiler romanın temel ögesi olarak karşımıza çıkıyor. Anlatmaya dayalı metinlerin dolayısıyla romanın en önemli özelliği kurguya dayalı olmasıdır değerli arkadaşlar. Kurmaca metinler olmasıdır. Buradaki olay yaşanmış olandan bir başka söyleyişle biyografi, tarih, gezi yazısı, anı gibi insanların hayat serüvenleri üzerine yazılmış olanlardan farklıdır. Yani aynısının olduğu gibi ne yapıyor? Aktarmıyor arkadaşlar. Dilin sanatsal işlevinden yararlanılıyor romanlarda. Efendim şöyle baktığımız zaman konularına göre romanları değerli arkadaşlar <clears throat> değişik başlıklar altında değerlendiriyoruz. Bunlardan biri serüven romanları yani macera romanları. Okuru gerilim içinde tutmayı amaçlayan, üslup kaygısı taşımayan romanlardır. Bu romanlarda olayların geçtiği çevrede sık sık değişir. Bu tür arkadaşlar Alexander Dumas Perrin'in herhalde böyle okunuyor, Monte Cristo Kontu, Daniel Defoe'nun Robinson Crusoe'su, Türk Edebiyatı'nda da Ahmet Mithat Efendi'nin Hasan Mellah adlı romanı bu tür romanlara yani serüven romanlarına örnektir diyoruz arkadaşlar. Sosyal romanlar ise sınıf çatışması, geçim sıkıntısı, göç gibi toplumsal ve ekonomik sorunları veya bir takım töreleri ele alan roman türüdür değerli arkadaşlar. Halide Edip Adıvar'ın Sonsuz Panayırı, Yaşar Kemal'in İnce Mehmet'i bu roman türlerine örnek olarak verilebilir. Bilim kurgu romanları ise <coughs> gençler gelecekte olabilecek olayları bilimsel bir yaklaşımla hayal gücünü de kullanarak anlatan roman türleri olarak değerlendiriliyor. 19. yüzyılın sonuna doğru Jules Verne'in H.G. Wells tarafından ilk örnekleri verilmiş arkadaşlar. Jules Verne özellikle efendim tanınan bir isimdir bu anlamda. Sonraki dönemlerde Isaac Asimov'un arkadaşlar romanları da bilim kurgu romanları arasında değerlendirilebilir diyoruz. Fantastik romanlar da gerçeküstü olay, kişi ve yerleri konu alan roman türüdür. Bu romanda gerçek ile gerçek dışı unsurlar iç içedir arkadaşlar. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Gulyabani ise mesela buna örnek olarak verilebilir arkadaşlar fantastik romana. Tarihi roman dediğimiz zaman da değerli arkadaşlar konularını geçmişten, tarihi bir olaydan veya kişiden alan roman türleridir.
Dünya edebiyatında bu türün ilk örneğini İngiliz yazar Walter Scott vermiş arkadaşlar. Bizim edebiyatımızda ise tarihi romanın ilk denemesi Ahmet Mithat Efendi'nin Yeniçeriler adlı romanı sayılabilir. İlk deneme olarak, ilk tarihi roman denemesi olarak bu kabul edilir. Fakat batılı anlamda ilk tarihsel romanımız Namık Kemal'in arkadaşlar Cezmi adlı romanı olarak değerlendirilir diyoruz. Evet, bir başkası psikolojik roman arkadaşlar. Psikolojik roman ise insanın iç dünyasını ve bilinçaltını anlatan roman türüdür. Bu türün dünya edebiyatındaki ilk örneği Madame de Lafayette'in Prenses Cleves. Türk edebiyatındaki ilk örneği ise Mehmet Rauf'un Eylül'ü sayılır değerli arkadaşlar. Polisiye romanlar var bir de biliyorsunuz malum. Polisiye olayların konu edildiği, aksiyon, gizem, heyecan, korku dolu ögeleri içeren romanlardır bunlar da. Gerilim ve merak ögeleri temel alınır, ön plandadır. İngiliz yazar Agatha Christie arkadaşlar bu türün önemli ismi olarak kabul edilir bütün dünyada. Bizim edebiyatımızda, günümüz Türk edebiyatında ise Ahmet Ümit'in eserleri arkadaşlar polisiye roman olarak değerlendirilir diyoruz. Tezli roman kavramına bakalım. Bu önemli arkadaşlar. Yani tezli roman ne demek dendiği zaman ne diyeceğiz? Kişiler ve olaylar bir görüşün, bir tezin doğruluğunu kanıtlayacak biçimde kurgulanır arkadaşlar tezli romanda. Bir görüşü savunur yani temelde yazar. Dolayısıyla kişilerin ve olayların bir görüşü, bir tezi savunacak biçimde kurgulandığı efendim romanlara biz arkadaşlar tezli roman diyoruz. Bunun bizim edebiyatımızdaki ilk örneği Nabizade Nazım'ın Zehra isimli efendim romanıdır diyoruz arkadaşlar. Yine egzotik roman var. Egzotik romanda uzak ülkelerin manzaralarını, oralarda yaşayanların töre ve geleneklerini anlatan romanlardır. Pierre Loti'nin İzlanda Balıkçısı, Refik Halit'in Nilgün adlı eseri bu türe örnek olarak verilebilir sevgili arkadaşlar. Efendim bunların dışında mesela popüler roman veya yığın romanı denen bir roman türümüz var arkadaşlar. Yığın romanlar çok okunan sürümlü piyasa romanlarıdır. Serüvene dayalı olayların heyecana bağlı bir biçimde anlatıldığı romanlardır. Muazzez Tahsin Berkant'ın romanları popüler romanlara örnektir. Bunların edebi değerinin çok yüksek olmadığı söylenir arkadaşlar. Töre romanları da bir toplumun belli bir dönem ve çevre içindeki gelenek ve göreneklerini yansıtan romanlardır arkadaşlar. Bu anlamda Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın romanları töre romanı olarak değerlendirilebilir sevgili arkadaşlar. Efendim otobiyografik roman ise yazarın kendi yaşamını anlattığı roman türü olarak değerlendiriliyor. Edebiyatımızda Peyami Safa'nın 9. Hariciye Koğuşu bu anlamda bu türün çok başarılı bir örneği olarak değerlendirilir. Biyografik roman da arkadaşlar öykünme ve betimleme teknikleri kullanılarak gerçek kişileri roman kurgusu içinde anlatan metinlere biyografik roman denir. Oğuz Atay'ın Bir Bilim Adamının Romanı adlı eseri arkadaşlar bu türün başarılı bir örneği olarak değerlendiriliyor. Demek ki bu biyografik roman olarak arkadaşlar değerlendiriliyor. Bir bilim adamının romanı adlı eser. Irmak romanlar veya nehir romanlar arkadaşlar var. Bakın bu da önemli bir kavram. Bir olayın ya da durumun aynı kahramanlar merkezinde birbirinin devamı olacak şekilde seri halinde anlatılmasıyla oluşan romanlara denir arkadaşlar. O seri romanlar. Türk Edebiyatı'nda Yakup Kadri Karaosmanoğlu bu roman türünün öncüsü arkadaşlar. Tarık Buğra'nın Küçük Ağa, Küçük Ağa Ankara'da, Firavun'un İmanı gibi romanlarda nehir roman örneği olarak değerlendirilir. Tabi bu arada atlanmaması gereken çok önemli bir isim de arkadaşlar Kemal Tahir'dir. Bu Esir Şehir serisi arkadaşlar nehir roman olarak değerlendirilebilir. Onu da söylemiş olalım. Bir de akımlarına göre romanlar var arkadaşlar. Mesela romantik romanlar. Romantizm akımına bağlı olan bu romanlarda yazarın kendi duygu, hayal, anı ve izlenimleri coşkulu ve sürükleyici bir üslupla ne olur arkadaşlar? Anlatılır. Victor Hugo'nun Sefilleri, Namık Kemal'in İntibahı bu türe örnek olarak verilebilir değerli arkadaşlar. Realist romanlar da realizm akımına bağlı olan bu romanlarda olaylar, kişiler, zaman ve mekan gerçeğe uygun şekilde inceleniyor. Balzac'ın Goriot Babası değerli arkadaşlar, Recaizade Mahmud Ekrem'in Araba Sevdası bu türe örnek olarak verilebilir. Zaten realist roman deyince bizim edebiyatımızda ilk örnek Araba Sevdası kabul ediliyor biliyorsunuz. Bir de arkadaşlar naturalist roman var. Naturalist roman deyince de olayları ve kişileri bir bilim adamı gözüyle inceleyen, bakın burası çok önemli, bir bilim adamı gözüyle inceleyen naturalist romancılar gerçekliği daha ileri boyutlara götürmüşlerdir. Dolayısıyla Emile Zola, Daudet gibi isimler arkadaşlar bu türün önemli temsilcileri olarak değerlendiriliyorlar. Türk Edebiyatı'nda da Hüseyin Rahmi Gürpınar ve Nabizade Nazım yine naturalist roman yazmıştır deniyor arkadaşlar. Bazı romanlarında daha doğrusu naturalizmin izleri görülüyor denilebilir arkadaşlar. Nabizade Nazım ve Hüseyin Rahmi Gürpınar için. Yoksa bizde doğrudan bir naturalist yazar yok dense yeridir arkadaşlar. Şimdi dünya edebiyatında romanın gelişimine baktığımız zaman sevgili gençler, roman türünün dünya edebiyatındaki ilk örneklerini Fransız yazar Rabelais'in Gargantua ve Pantagruel adlı mizah ağırlıklı eserler arkadaşlar. Romanın ilk başarılı örneği, teknik anlamda da ilk başarılı roman ise arkadaşlar Cervantes'in Don Quixote adlı yapıtı kabul edilir diyoruz. Şimdi şuraya bakalım değerli arkadaşlar.
Bakın bir gelişim verilmiş. Ne zamandan başlıyor? 15. yüzyıldan başlayarak arkadaşlar. 15. yüzyılda roman türünün ilk örneklerini 15. yüzyılda Fransız yazar Rabelais vermiştir. 16. yüzyıla geldiğimiz zaman arkadaşlar Cervantes tarafından 16. yüzyılın sonlarına doğru kaleme alınan Don Quixote adlı eser roman türünün ilk başarılı örneği olarak kabul edilir. Önemli. 17. yüzyıla baktığımız zaman arkadaşlar klasik akım içinde ortaya çıkan tek romancı Madame de La Fayette'tir. Bu yüzyılda İngiltere'de Daniel Defoe'nun Robinson Crusoe'su, Jonathan Swift'in Gulliver'in Gezileri de arkadaşlar yazılmış önemli roman örnekleri olarak değerlendirilir. 18. yüzyıla geldiğimiz zaman arkadaşlar Cervantes'in açtığı gerçekçi yolda roman sanatının gelişmesinin ilk öncüleri olan İngiliz romancılar Samuel Richardson ve Henry Fielding'in ürünleri arkadaşlar, romanları önemli burada 18. yüzyıl İngiltere'sinde. 19. yüzyıla geldiğimiz zaman arkadaşlar artık roman ne oluyor? Bir tür olarak karakteristik bir özellik kazanıyor. Romantizm ve realizm akımları sayesinde 19. yüzyılda yaygınlaşıyor arkadaşlar. Kabul görüyor. Temel bir tür haline geliyor. 20. yüzyıla geldiğimizde ise arkadaşlar 20. yüzyıldaki sosyal ve teknolojik gelişmeler romana da yansıyor. Amerikan edebiyatından John Steinbeck, Ernest Hemingway, Alman edebiyatında Thomas Mann, Erich Maria Remarque, Fransız edebiyatında André Maurois, Jean-Paul Sartre, bunu da yanlış yazmışlar ya, Sartre, Jean-Paul Sartre, Albert Camus gibi isimler arkadaşlar bu dönemin önemli romancılarıdır diyoruz. Bizim edebiyatımızdaki romanın gelişimine baktığımız zaman arkadaşlar bakın. Türk edebiyatında roman 1859'da Telemak adlı eserle Tanzimat döneminde çeviri yoluyla girmiştir. Önce çeviriler var arkadaşlar. İlk yerli roman denemesi Şemseddin Sami'nin Taaşşuk Talat ve Fitnat'ı 1872'de arkadaşlar. Batılı anlamda modern romanın kurucusu Halit Ziya Uşaklıgil sayılıyor. Mai ve Siyah ve Aşk-ı Memnu adlı romanlarıyla değerli arkadaşlar. <clears throat> Tarihi gelişime baktığımız zaman arkadaşlar 1859'da Tercüme-i Telemak var. Yusuf Kamil Paşa Fenelon'dan çeviriyor. İlk çeviri roman arkadaşlar. 1872'de Şemseddin Sami'nin Taaşşuk Talat ve Fitnat'ı ilk yerli roman olarak kabul ediliyor. 1873-1880 arasında arkadaşlar Namık Kemal'in ilk edebi romanı İntibah ile ilk tarihi romanı Cezmi kabul ediliyor. Hocam niye burada 7 senelik fark var diye sorulabilir arkadaşlar. O zamanlar şimdi gazetelerde romanlar tefrika ediliyor arkadaşlar. Yani önce parça parça yayınlanıyor, daha sonra kitaplaştırılıyor. Onunla ilgili bir durum var burada. 1890'da ilk köy romanı Nabizade Nazım'ın Karabibik isimli eseri karşımıza çıkıyor arkadaşlar. 1889'da ilk realist roman Recaizade Mahmud Ekrem'in Araba Sevdası.
1897'de batılı anlamda ilk roman Mavi ve Siyah, Halit Ziya'nın biliyorsunuz değerli arkadaşlar. 1901'de de ilk psikolojik roman olarak arkadaşlar Mehmet Rauf'un Eylül'ünü görüyoruz. Evet, romanın bizdeki tarihi gelişimi arkadaşlar kısaca bu şekilde ifade edilebilir. Burada kalalım değerli arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde hikayeden devam edeceğiz. Hepinize iyi günler diliyorum. Mutluluklar, sağlıklı günler.